Bugün Babalar Günü. Evlatları için her türlü zorluğa göğüs gererek hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan babalara özel bir gün. Her yıl Haziran ayının üçüncü pazarı tüm dünyayla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de kutlanan Babalar Günü'nde kimi aldığı hediyelerle babasına gidiyor, kimi ise ebediyete intikal eden babasının kabrini ziyaret ediyor.
Sadece yılda bir gün Babalar Günü kutlanmasına karşıyım. Diğer özel günlerin de yılda bir günle e, sınırlı olmasına karşıyım.
Önceden babayı gördüğümüz zaman elimizde ne iş varsa bırakır, karşısında oturur beklerdik. Bir şey diyecek mi? Acaba gelecek bizi sevecek mi diye öyle esas duruşta beklenirdi yani. E şimdi öyle değil. Şimdi zaten hadi biliyorsunuz ki Z kuşağındayız yani. Artık çocuklar babalarına yapması gereken şeyleri söylüyor. <laughs>
Bizimki biraz ağır başlı olduğu için her zaman. Ama benim çoğunlukla arkadaş gibi geçti zamanımız. Her şeyi onunla birlikte tattık diyebilirim yani.
İyi bir ilişkiniz vardı.
Evet.
Vallahi Babalar Günü herkesin tümü kutlu olsun. İlk önce onu söyleyelim. Baba olmak demek çok değişik duyguları yaşamak. otuz sekiz yıllık evliyim. İki tane çocuğum var. Hayatın en güzelleri bana verilmiş bir meyvelerdir bunlar.